Merhaba, bugün size yan tekme hakkında detaylı bilgiler ve ipuçları vereceğiz. Yan tekme ileri seviye bir tekme tekniği. En uzun mesafede işe yarayan çok etkili bir vuruştur. Ama eğer diğer tekme tekniklerini, başlangıç seviyesi ve orta seviye tekme tekniklerini çalışmadıysanız öncelikle onları çalışmanız bu teknikten daha çok verim almanızı sağlayacaktır. Low kick, middle kick, high kick, front kick gibi tekniklerle ilgili bolca videomuz vardı. Kanalda onlara ulaşabilir, çalışabilir, daha sonra side kick'e geçebilirsiniz. Serinin diğer videoları ve hayatınıza hareket katacak spor, savaş sanatları, kilo verme, kilo alma ve sağlıklı yaşamla ilgili videolara ulaşmak için bize abone olabilirsiniz veya bu konudaki tüm içeriklere, makalelere ulaşmak için de bizi sosyal medya hesaplarımızdan AD Kickboxing'de bulup takip edebilirsiniz. Yan tekme diğer tekme vuruşlarına göre biraz daha farklı bir açıdadır. Front kick'i düşünelim. Öne doğru vuruyoruz front kick'i ve günlük hayatta da bacaklarımızı öne doğru vuruş yaptığımız açıda kullanıyoruz. Adım attığımızda öne doğru atıyoruz, diğer ayak geride kalıyor, tekrar adım atıyoruz, sürekli yürüyoruz. Geri tekme attığımızda da yine aynısı. Ayak gerideyken aslında geri tekmenin birazcık benzerini yapmış oluyoruz. Bu yine anatomik olarak bacaklarımızın düzenli olarak çalıştığı bir form. Ama yan tekmede yandan vuruyoruz ve bacak kaslarımızın, eklemlerimizin çok alışkın olmadığı bir açı bu. Bunun için mutlaka yeterince ısınma yaptıktan sonra bacaklarınızı yan tekmeye hazır hale getirecek dinamik germe egzersizleri yapın. Bu konuda daha esnek ol dosyamız var, ona göz atabilirsiniz. Bugün de size birkaç temel dinamik stretching egzersiziyle yan tekmeye nasıl başlayacağınızı göstereceğiz. Dinamik olarak ısındıktan sonra herhangi bir duvar, sandalye, eğer doğada yapıyorsanız ağaca destek için elinizi koyun, diğer elinizi yana doğru koyun ve ayağınızı parmak ucunuzu kendinize doğru çekerek topuk iyice karşıyı göstersin. Yukarı doğru kaldırıp indirin. Eğer esnekliğiniz izin veriyorsa daha yukarı yapabilirsiniz. Ama ilk zamanlar aşağıdan başlamanız daha sağlıklı çalışmak adına önemli olacak. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta şu. Omuz, kalça, diz ve ayak bileği aynı çizgide olmalı. Zamanla düzenli çalışarak daha yukarılara doğru kaldırabilirsiniz. Bunu her iki ayakla da 30-35 sayı yapabilirsiniz ve bu egzersizi antrenman programlarına dahil ederseniz çok daha iyi yan tekmeler atabilecek eklem açıklığına sahip olacaksınız. Başlarken kontrollü yapmak ve tekniğin mantığını anlamak adına sandalyeyle göstereceğim. Buradayım. Dizi çekiyorum. Kalçayı döndürüyorum. Ayağı uzatıyorum.
Çekiyorum ve bırakıyorum. Vuruşu yaparken yine mutlaka çektim, kalçayı çevirdim, vurdum, vücut tek çizgide düz, çektim ve bıraktım. Tek çizgide olmalı. Buradayım bir daha. Ayağı çektim, kalçayı döndürdüm, yerdeki ayağım karşıya doğru dönüyor. Uzatıyorum, çekiyorum ve bırakıyorum. Bunu yine her iki ayakla 35-40 kez yapabilirsiniz. Bunu ayrıca karşılıklı da çalışabilirsiniz. Şöyle kollarınız serbest düz olsun. Tamamen yan dönün. Dizi çekin 1, kalçayı döndürün 2, ayağı uzatın 3, çekin ve bırakın 4. Ozan Hoca aynısını yapıyor. 1, 2, 3, tamamen düzelttik, çektik ve bıraktık. Esnekliğinize bağlı olarak bunu zamanla daha yukarı yapabilirsiniz. Buradayım, çektim, uzattım, çektim, bıraktım. Çektik, uzattık, tamamen düz itiyoruz ve bıraktık. Burada koldan çok destek almayın. Biraz da yukarı olanı gösteriyorum. Yan dönelim. Buradayım. 1, 2, uzattım, çektim ve bırakıyorum. Bir kez daha. 1, 2, 3, 1, 2, 3 ve bırakıyorum. Bunu her iki ayakla da düzenli olarak çalışabilirsiniz. Bazı tekniklerin öndeki ayakla yapılması gerideki ayakla yapılmasından çok daha kolaydır. Yan tekme de bunlardan biri. Öndeki ayakla 4 farklı şekilde vuruyoruz yan tekmeyi. Eğer uzak bir yerde ise adımı geriden alıyoruz, dizi çekiyoruz. 1, 2, vuruşu yapıyoruz ve garda dönüyoruz. Biraz daha hızlısını yapıyorum. Ayağı geriden alıyorum, dizi çektim ve vuruyorum. Bir kez daha. Buradayım, uzun mesafeye ve vuruyorum. Ayağı geriden almanız önemli. Çünkü geriden aldığımızda dizi çekip karşıya doğru vuracak bir açımız oluyor. Ama eğer önden alırsanız dizi öne çekmeniz gerekecek, ayağınız takılıyor. Çok güçsüz ve zayıf bir vuruş olacak. İkinci yöntemimiz biraz daha yakın mesafede adımı alacağız, yarım adım alacağız ve dizi çekeceğiz. Alırken dizi çektik, tekme vuruşu hazır ve devamında karşıya vuracağız. Bir daha yapıyorum, adım aldım ve vuruşu yapıyorum. Üçüncü yöntemde doğrudan adım çekeceğiz. Buradayım, adımı alırken diğer ayak çekiyor. Diğerinde yarım yapmıştık. İkincisinde, üçüncüsünde tam çekip karşıya vuruyoruz. Bir daha. Buradayım, hızlı adım, adım çekerken ayak, 2 ve vuruş. Dördüncü yöntemde biraz daha ileri seviye, çok iyi kalça kontrolü, esneklik gerektiriyor. Tek hamleyle yapacağız. Buradayım. Bunu özellikle çeneyi fake olarak gösterdiğinizde yumruk çıktığında doğrudan vurabilirsiniz. Çok etkilidir.
Buradayım. Tek hamleyle ağırlığı geriye vereceğim. Kalçayı yukarı doğru çekeceğim ve vuruşu yapacağım. Hele de üzerinize doğru gelen bir rakibe karşı geldiğinde çok rahat vurabilirsiniz. Burada gücü ayarlayan sadece vurduğum ayak değil, yerdeki ayakta. Böylece içeriye çok güçlü bir şekilde girebilirim. Her iki ayağı da öndeki 4 farklı vuruş tekniğiyle mutlaka çalışın. Gerideki ayakla da ilkinde bulunduğumuz yerdeyiz. Doğrudan dizi çekeceğiz ve karşıya doğru vuracağız. Buradayım. Dizi karşıya doğru, size doğru göstereyim. Dizi çektim, karşıya doğru vuruyorum. Biraz daha güçlü vuracağım. Buradayım ve giriyorum. Bu birinci yöntem. Olduğumuz yerden vuruyoruz. İkinci yöntemde ise biraz uzakta yapıyoruz bunu. Adımı öne atıyoruz. Rakibi biraz yaklaşıyoruz, dizi çekiyoruz ve karşıya doğru vuruyoruz. Bir daha yapıyorum, biraz daha güçlü. Adımı öne attım ve vuruyorum. Üçüncü yöntemde ise gerideki ayakla biraz yana doğru çıkıyorum. Ve dizi çekip biraz daha yandan vuruyorum. Biraz yana doğru Ozan hocam. Buradayım. Adımı yana, açı değiştiriyorum ve vuruşu yapıyorum. Yine gerideki ayakla hem sağ hem solu alarak çalışırsanız olası bir pozisyonda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yan tekmeyi sadece ortaya değil yukarı ve aşağıya da vurabiliriz. Açı itibariyle ortası en güçlü vuruş ama güçten daha önemli olan bazen yakalamak ve zamanlama, ondan farklı bölgelere çalışabilirsiniz. Örneğin aşağıya dize çok etkili bir vuruş olacaktır güvenliği sağlayarak. Aşağıya, ortaya veya yukarıya vurabilirsiniz. Bir de yapıyorum. Yan tekme benim en sevdiğim tekme tekniklerinden biri ve dünyanın birçok yerinde yan tekme atarken çektiğim fotoğraflarım var. Bunları AD Kickboxing Instagram hesabında paylaşacağım. Eğer sizin de yan tekme fotoğraflarınız varsa onları Hayatına Hareket Kat hashtag ile Instagram'da paylaşabilirsiniz. Ben düzenli olarak onları kontrol edip bazılarını da Instagram sayfamızdan paylaşacağım. Bu yan tekme ile ilgili temel bilgiler videomuzdu. Daha sonra 7 ayrı ipucuyla, önerilerle ve egzersizlerle daha iyi yan tekme atmak için bilmeniz gerekenler videomuz gelecek. Ayrıca 7 ayrı yan tekme kombinasyonu da yayınlayacağız. Onlara bildirimleri açarak yayınladığımızda haberdar olabilirsiniz. Videomuzu yararlı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yan tekme ile ve diğer spor, savaş sanatları ile ilgili sorularınız olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Ben onların hepsini cevaplıyor olacağım. Eğer izlemediyseniz size iki seçenek sunuyorum. Bu veya bu videoyu izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalda en son yayınladığımız video ise şuradan ulaşabilirsiniz. Abone değilseniz logomuz burada. Buna tıklayarak abone olabilirsiniz. Hayatınıza hareket katın.